Selam arkadaşlar. Bugün normal, normal bir video yollamayacağım. Aslında bir sürü video çektim, yollayacağım ama yollay yollayamıyorum, üşeniyorum. Şimdi oyunda ne oluyor bilen var mı? Çünkü bakın e, insanların şeyleri gözükmüyor. Seviyeleri gözükmüyor. Bizim kendi benim kendi şeyimde görüyor musunuz bilmiyorum ama e, şurada seviyem sıfır da sıfır gözüküyor. Ondan sonra buradaki oyunda başlıyor işareti geliyor. Ondan sonra insanların üstüne tıkladığımızda sıfır seviyeymiş, sıfır seviye olduğumuz için saat dost takasa izin verilmiyor. Yani arkadaşlar P K X'de ne oluyor bilen var mı? Bir tek bende mi böyle yoksa hepinizde mi öyle? Çünkü ben saat ikiden beri saat iki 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 kırk iki falandı. Böyle oyuna girdim. Birazcık oynadım normal o zaman. Ondan sonra bir an internet gitti. Girdim tekrar ve sıfır, her şey sıfır gözükmeye başladı. Böyle insanların şeyleri gözükmüyordu. Onu ben dünya, dünyaya girdiğimde fark ettim yani. Bir tek bende mi oluyor yoksa sizde oluyor mu? Lütfen yazar mısınız?